Değerli katılımcılarımız ve meslektaşlarımız, İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi olarak bu yıl Otoloji ve Odyoloji Kongresi'nin 3.sünü düzenliyoruz. Çok kıymetli hocalarımızın katkılarıyla Kongre Bilimsel Programımız belli oldu. Kongremiz 7-8 Mayıs 2022 tarihlerinde yapılacak ve 2 gün sürecektir. Bilimsel programımız paneller ve sözlü bildirilerden oluşuyor. Panel konularımızı belirlerken çok seçici olduk. Güncel gelişmeleri ana eksene aldık ve sizlerle paylaşmak istedik. Odyolojide erken koruyuculuk ve erken tanı, odyolojide güncel konular, otolojide güncel konular, orta kulak hastalıkları, iç kulak hastalıkları, vertigo, işitme cihazları ve işitsel implantlar. Akademik çalışma yapan genç meslektaşlarımıza da fırsat verdik. Otolojide ve odyolojide sözlü bildiriler de kongremizde yer alacaktır. Otoloji ve odyolojiye ilgi duyan bütün meslektaşlarımızı kongremize bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.